Android Studio hakkında birazcık bilgi vereceğim. Çünkü yazacağımız kodu niye Android Studio'da yazıyoruz ve bize avantajları neler, bunlardan bahsedeceğim. Android Studio, Android uygulama geliştirmek için kullanılan resmi ve güçlü bir kod geliştirme ortamıdır. Sadece kod geliştirmek için Android Studio mu var? Hayır. Birden fazla farklı Android, iOS, Web için uygulama geliştirebileceğiniz ortamlar, IDE'ler var. Android için de bu şekilde birden fazla IDE var ama biz Android Studio tercih ediyoruz. Android Studio'nun bazı özelliklerinden bahsedelim. Geliştirme ortamı, yani bizim IDE'miz Android Studio'muz. Android uygulamaları geliştirmek için özel olarak tasarlanmış bir IDE'dir. Bu kod yazma, derleme, hata ayıklama ve uygulama dağıtımını tek bir platformda birleştirir. Yani ne demek bu? Biz kodumuzu yazıyoruz, derliyoruz, sonuçlarını görüyoruz. Hatalar varsa hataları bize gösteriyor ve uygulama dağıtımını tek bir platformda birleştiriyor. Yani biz bu uygulamamızı Git versiyonlama kullanarak GitHub'a, GitLab'a vesaire kullandığınız Git versiyonlama sistemine yollayabiliyorsunuz. JetBrains IntelliJ IDEA tabanlı, yani Android Studio JetBrains IntelliJ IDEA tabanlıdır ve kullanıcılara zengin özellikler ve kullanım kolaylığı sunuyor. Kod yazma, hata ayıklama, görsel düzenleme gibi birçok aracı içeriyor içinde. JetBrains IntelliJ bildiğimiz gibi çok büyük bir firma ve yaptığı ortamlar, bu IDE'ler gerçekten kaliteli. Android SDK, yani Software Development Kit ile entegreli. Android Studio Android uygulamaları geliştirmek için gereken Android SDK'yi içeriyor. Bu Android API'leri ve araçlarına erişim imkanı sağlıyor. Devam ediyoruz. Kotlin ve Java desteği. Biz bir native Android uygulama yapmak istiyorsak iki seçeneğimiz var. Ya Java yazacağız ya da Kotlin yazacağız. Native'de başka bir seçeneğimiz yok. Android Studio hem Java hem de Kotlin programlama dillerini destekliyor. Kotlin son yıllarda popülerlik kazanmış ve Android uygulama geliştirmek için resmi bir dil haline gelmiştir. Yani şu anda çok büyük firmalar da Java'dan Kotlin'e geçiş yapıyorlar. Bir sonraki derslerde Kotlin hakkında bilgi verdiğimizde neden Java'dan Kotlin'e geçtiğimizi daha detaylı anlatacağız. Görsel tasarım ve layout düzenlemeleri. Android Studio kullanıcılara görsel tasarım ve layout düzenleme için araçlar sunuyor. XML tabanlı bir tasarımla birlikte görsel olarak arayüz tasarlamak için sürükle bırak yeteneklerini içinde içeriyor. Yani örnek veriyorum, bir text, bir metin yazacaksınız. Bunun kodunu yazmak yerine sürükle bırakla XML'de bunu yapabiliyorsunuz. Ama biz Compose üzerinden ilerleyeceğimiz için Android Studio Compose içinde çok güzel özellikler sunacak bize. Hızlı emülatör ve gerçek cihaz testi. Android Studio geliştiricilere uygulamalarını farklı Android sürümlerinde ve cihazlarda test etme imkanı tanıyan güçlü bir emülatör sağlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, aklınızdan bir cihaz düşünün. Bunun birebir kopyasını sanal halini Android Studio içinde oluşturabiliyorsunuz ve uygulamanızı o Android Studio içindeki emülatör üzerine test edebiliyorsunuz. Ayrıca kendi telefonunuzda mı denemek istiyorsunuz? Bir kablo vasıtasıyla bilgisayarınıza bağlayarak yazmış olduğunuz uygulamayı, projeyi telefonunuza aktarabiliyorsunuz. Gelişmiş hata ayıklama araçları. Android Studio geliştiricilere uygulamalarını hata ayıklamak için zengin araçlar sunuyor.
Bu araçlar sayesinde uygulamanın çalışma zamanındaki sorunlarını tespit etmek ve çözmek kolaylaşıyor. Yani nedir bunlar? Debug mantığı, logcat vesaire gibi uygulama çalışırken lokal veri tabanınızdan veya sunucudan bir veri çekiyorsunuz. Ne eksik, bir yerde bir hata mı var? Bunları görmek için debug point'ler kullanabiliyorsunuz. Veya uygulamanız kapandı, çalışmıyor. Logcat üzerinden vesaire hataları görüntüleyebiliyorsunuz. Gelişmiş derleme ve dağıtım seçenekleri. Android Studio geliştiricilere uygulamalarını farklı sürümler için derleme ve dağıtma seçenekleri sunuyor. APK dosyalarını hazırlama, bu şimdi yeni versiyonlarda bundle ve Google Play Store gibi platformlara yükleme süreçleri için bu ortamda yönetilebiliyor. Tüm her şeyinizi Android Studio üzerinden yönetebiliyorsunuz. Resmi dokümantasyon ve topluluk desteği. Aslında bizim Android Studio kullanmamızın en temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Alabildiğimiz hatalara internet üzerinden en kısa yoldan çözüm bulabiliyoruz. Android Studio Google tarafından desteklendiği için ve resmi Android geliştirme aracı olduğu için biz Android Studio'yu tercih ediyoruz ve dokümantasyon kaynakları gerçekten derya deniz.